Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Allah nasip ederse yumurtalarımız hazır bir şekilde e, fişimizi takacağız. Bu sefer kuluçkamızın içerisine yüz iki tane yumurta koyduk arkadaşlar. E, nem oranını dengelemek için şöyle bir kap su doldurduk buraya. Bir tane de bir bardakta su koyduk buraya. Daha önce arkadaşlar bu şekilde verim aldık. Yani civcivlerimiz çıktı kuluçkamızın içerisinde. Bu kuluçkamız Beren kuluçka makinesi. E, nem ve su oranını, e, nem ve sıcaklık oranını, e, sıcaklık yüzde otuz yedi nokta yedi, e, nem oranı ise kırk beş ila elli beş, altmışa falan da çıkabilir. Bu şekilde e, oran kullanıyoruz arkadaşlar. Allah nasip ederse bismillah taktık fişimizi. İnşallah hayırlı bir verim alırız. Daha başladık şimdi.